Bu cümlede söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım cümlemize. Modern Batı'nın ilk edebi akımı olan bu akımda şair ve yazarlar kurallara sıkıca bağlı kalmışlar. Tiyatro eserlerini eski Yunan edebiyatı şairleri gibi yazmışlardır. Burada bahsedilen kurallara sıkıca bağlı kalınan edebi akım ve Batı'nın ilk edebi akımı klasisizmdir. Sıralama klasisizm, romantizm ve realizm şeklindedir. Doğru seçenek bu nedenle A seçeneğidir. Fransız edebiyatının büyük şair ve yazarı Victor Hugo aşağıdaki hangi edebi akımın içinde yer almıştır? Victor Hugo romantizm akımının içerisinde yer almıştır. Yazmış olduğu Hernani isimli tiyatro eserinin ön sözünde bu akımın anlayışını dile getirmiştir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Realizmin şiirdeki karşılığı olan ve Türk Edebiyatı'nda Tevfik Fikret tarafından başarıyla temsil edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Burada bahsedilen edebi akım Parnasizm'dir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım cümlemize. Recaizade Mahmud Ekrem Araba Sevdası adlı eserini nokta nokta akımına bağlı kalarak yazmaya çalışmıştır. Araba Sevdası adlı eser edebiyatımızın ilk realist romanıdır. Demek ki Recaizade Mahmud Ekrem realizm akımına bağlı kalarak bu eseri yazmaya çalışmıştır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Servet-i Fünun döneminde nokta nokta akımının etkisi altında şiir yazan Tevfik Fikret. Hangi akımın etkisi altında şiir yazıyor Tevfik Fikret? Parnasizm akımının etkisi altında şiir yazıyor. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneği oluyor. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize baktığımız zaman Ahmet Haşim nokta nokta ve empresyonizmin etkisi altında Türk Edebiyatı'na yeni bir soluk getirmiştir deniliyor. Empresyonizm ve hangi edebi akımdan etkileniyor Ahmet Haşim? Sembolizmden etkileniyor. Doğru seçenek bu nedenle C seçeneği oluyor. Sanat eseri bir kez üretilir ve asla tekrarlanmaz cümlesinde sanat eserinin hangi özelliği vurgulanmıştır? Tekrarlanmadığına göre bir benzeri olmaz demek istiyor burada. Benzeri yoksa o eser özgündür. Özgünlüğü vurgulanmıştır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Edebi eserin üreticisi kişilerin iç dünyasıyla yakından ilgilidir. O iç dünyaya ne kadar inebilirse o ölçüde büyük bir eser üretir cümlesinde edebiyatın hangi bilimle ilişkisine değinilmiştir? Kişilerin iç dünyasıyla ilişkili olan, yani ruh halleriyle ilişkili olan bilim dalı psikolojidir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu dizelerin sonundaki ses benzerliği aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle, bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Burada bakın ilerlemek emir kipi verilmiş. Kafilelerle, kafileler ile, buradaki ile ile buradaki l aynı değil. Bu yüzden lerle kafiye olmuş oluyor. Nasıl kafiye peki? İki sesten fazla olduğu için zengin kafiye olmuş oluyor. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneği oluyor. Birdenbire mesudum işitmek hevesiyle, gönlüm dolu İstanbul'un en özlü sesiyle dizelerindeki altı çizili sözde hangi söz sanatı vardır? Burada İstanbul'un en özlü sesi derken İstanbul'daki insanların veya yaşayışın sesi kastediliyor. Benzetme amacı güdülmeden İstanbul onların yerine kullanılmış. Mecaz-ı mürsel var. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Yukarıda boş bırakılan yere hangi sözcük getirilmelidir? Bakalım. Divan şiiri beyit ve dörtlüklerden oluşur cümlesinde divan şiirinin biçimsel özellikleriyle ilgili nazım şekli unsurundan söz edilmiştir. Nazım türü olamaz çünkü tür konuyla alakalıdır. Tema olamaz, uyak, redif de olamaz. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu dörtlükte öne çıkan tema nedir? Bir köşeye mahzun çekilen için, yemekten içmekten kesilen için, sensiz uykuyu haram bilen için ayrılık ölümün diğer ismidir. Bakın ayrılıktan bahsettiğine göre ayrıldığı kişiye bir özlem duyuyor denebilir. Tema özlemdir. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu dörtlükte hangi şiir türüne özgü özellikler ağır basmaktadır? Hasretinle geçiyorken bu gençlik çağım, ey sevdiğim ben ümitsiz değilim gene, ak düşünce saçların kumral rengine, kollarında son aşığın ben olacağım. Burada bakın duygular coşkun bir dille ifade edilmiş, sevgiliye karşı aşk teması işlenmiş. Bu yüzden lirik şiir doğru cevabımız A seçeneği. Rubai, gazel, şarkı, türkü, kaside, nazım biçimlerinden hangisi farklı bir geleneğe aittir? Rubai, gazel, şarkı ve kaside divan şiiri geleneğine aittir. Türkü ise halk şiiri geleneğine aittir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir.
Bu cümlelerde söz edilen nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım cümlelerimize. Divan edebiyatının yaygın bir nazım biçimidir. Her beytin kendi arasında uyaklı olmasıyla şairler tarafından uzun konuların nazmında tercih edilmiştir. Nasıl uyaklı? A, A, B, B, C, C şeklinde uyaklı. Burada bahsedilen nazım şekli mesnevidir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bir milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yaptığı konuşma hangi türün içinde yer alır? Bu konuşmada konuşmacı dinleyenleri coşturmak, belli bir amaca yöneltmek, onlara bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteği, bir ülküyü aşılamak, önemli açıklamalarda bulunmak için yapıyorsa konuşmayı, buradaki bahsedilen konuşma nutuktur. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen divan edebiyatının nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. 4 mısralık bir bent ile kurulur. O yüzden kaside, gazel ve müstezat değildir. Çünkü bunlar beyitler şeklinde yazılır. Uyak düzeni A, A, B, A biçimindedir. Belli ve aruz kalıpları ile yazılır. İran edebiyatından Türk edebiyatına geçmiştir. O yüzden tuyu da değildir. Burada bahsedilen İranlı şair Ömer Hayyam'ın da ustası olduğu rubai nazım şeklidir. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşık edebiyatı geleneği içinde yer alan bir şaire ait bu dörtlüğün nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Aşık edebiyatı geleneği içerisinde ise nutuk değildir. Çünkü nutuk dini tasavvufi halk edebiyatı nazım şekillerinden, nazım türlerinden birisidir. Baktığımız zaman dörtlü 11'li hece ölçüsüyle yazıldığını göreceğiz. Bu yüzden semai de değil. Çünkü semai 8'li hece ölçüsüyle yazılır. Türkü olamaz. Türküde bent ve kavuştaklar vardır. Yani nakarat bölümleri vardır. Varsağı da olamaz çünkü içerisinde bire hey, behey gibi ünlemler yok. Bu şiir aşk edebiyatı geleneği içerisinde bir koşmadan alınmış olabilir. Doğru seçenek E seçeneğidir.